Herkese selamlar kıymetli dostlar. Umarım iyisinizdir. Güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün Arda Güler'le ilgili gelişmelerle ilgili beraberiz. Öncelikle şöyle bir e, özür dileyeyim. Çünkü kendi işlerimden dolayı Al Hilal maçının hemen sonrasında bir ne yayın yapabildim ne video çekebildim. İnanılmaz yoğun bir dönemdeyim. O yüzden biraz gecikti. Gecikti ama yeni haber de var. Yeni haberler de olduğu için de bir video çekeyim dedim ama çok ufak bir e, geçmişteki haberlere de e, değinmek istiyorum. Çünkü onlarla ilgili söylenecek şeyler de var. Arda Güler'in özellikle Al Hilal maçı performansı. E, Pachuca, Pachuca'yı da yanlış hatırlamıyorsam. E, evet, Pachuca maçı var. Onunla ilgili bir gelişme var. Bir de As gazetesiyle ilgili, daha doğrusu İspanyol taraftarlarla ilgili bir haber var. Arda Güler'e bakışları noktasında. Bu muhtemelen üçüncü haber. İlk defa duyacağınız bir haber olacak. Şimdi Al Hilal'le bir bir berabere kaldı. Biliyorsunuz ki maça ikinci yarının hemen başında girdi Arda Güler. Ee, Carlo Ancelotti döneminde daha çok sağ açıkta görev alan Türk futbolcu Xabi Alonso'nun hangi pozisyonda oynatacağı merak konusuydu. E, mevkisiyle ilgili ipuçları verdi. sekiz numara gibiydi, altı numara gibiydi ama on numara değildi. E, <laughs> onu söyleyeyim. Ee, sıcaktan dolayı kendini iyi hissetmeyen stoper Raul Asensio devre arasında yerini Arda Güler'e bıraktı. altı numara pozisyondaki Tchouaméni Asensio'nun yerine stopere geçerken Frederic, e, Federico Valverde de Fransız futbolcunun boşalttığı bölgede görev yapmaya başladı. Arda ise Uruguaylı futbolcunun yerine orta sahada sekiz numara pozisyonunda görev aldı. Ama bazı otoritelere göre altı numarada da e, görev buldu saha içerisinde. Burada El, El Desmarque gazetesinde yazılanları okuyorum. Onu söylemeyi unuttum galiba. E, Ancelotti döneminde sağ kanattan içeriye doğru hareketlenen ya da hücuma dönük bir orta saha oyuncusu olarak görev yapan milli futbolcu Xabi Alonso ile birlikte daha merkezi bir alanda, iç orta sahada konumlandığı haberde Arda Güler'in oyuna girmesinin Real Madrid'e fayda sağladığı vurgulanırken İspanyol takımının Türk yıldızı ile daha akıcı bir oyun oynamaya başladığı, rakip ceza sahasına daha fazla atak yapar, yaparak rakip sahada daha fazla varlık gösterdiğinin altı çizildi. Arda Güler'in yıllarca Real Madrid forması giydikten sonra geçen yaz kariyerini noktalayan Toni Kroos'un rolünü üstlendiğini belirterek yetenekli oyuncu için ceza sahasına daha fazla girdi. Hatta uzun mesafeli şutları bile var. Zaten daha oyuna girer girmez bir şut girişimi, gol girişimi, neredeyse golünü de atıyordu.
E, elli altı kez topla buluştu o maçta. Bunları hızlı geçeceğim. otuz dokuz pasın otuz ikisi olumlu e, ve yüzde seksen ikilik bir pas başarısı ile e, bitirdi. üç şut çekti, üç kilit pas attı. İkili mücadele iki tane kazandı e, ve dört tane de top kazanması, top çalması var. Ne ile ilgili eleştiriler vardı onunla ilgili onu da söyleyeyim. Sahada Modric, Arda ve Valverde penaltı atıyor. Ee, sahada Modric ve Arda var ve Valverde penaltı atıyor. Xabi Alonso bu noktada çok eleştirildi. Eleştirildiği noktalardan biri buydu. Yani orada daha iyi penaltıcılar var. Ee, ve Arda Güler'in ismi de geçiyor ee, bu penaltıcıların arasında. <clears throat> Yani beklediğimiz bir şey oldu. Arda Güler'in orta sahada oynaması gerektiğini zaten söylüyorduk. Ee, ve bu gerçekleşti. En azından iyi haberler var. İyi bir gelişmeler var Xabi Alonso. Yani Xabi Alonso ile ilgili bazı tartışmalar oldu. Hani bu basın toplantısı var ya, o çok önemsemeyin onu. Yani o basın toplantısı söyledikleri daha böyle işte gazetecilerin e, gazetecilere cevap verme havasında bir şeydi. O yüzden ben çok ciddiye almamakla beraber e, kafaya takılacak bir durumun olmadığını düşünüyorum. Şimdi sırada Pachuca maçı var. E, yirmi iki Haziran Pazar günü saat yirmi ikide oynanacak. İspanyol basında yer alan habere göre Arda Güler bu maçta ilk on bir başlayacakmış. Yani bu başlayacak diyor bu <laughs> şeyler, Confidencial. Ee, buradan da iyi haberler çıkıyor zaman zaman. Al Hilal karşısında oynadığı kırk beş dakikada pek bir şey yapmasa da Rodrigo'dan daha yüksek bir seviyedeydi demişler. Bu nedenle Pachuca karşısında son on altı kalmanın e, söz konusu olduğu bir maçta Xabi Alonso ilk on birde Arda Güler'i tercih edecek. Real Madrid yine berabere kalması halinde tur atlayabilecek olsa da bu kulüp için arzu edilen bir senaryo değil. Zaferden başka bir şey istemeyen Madrid'in bunu başarmasına yardımcı olacak isimlerden biri de Arda Güler olacak demişler maçta. Ama şöyle de bir ilginç bir şey var. Mesela burada Rodrigo'nun örnek verilmesi. Hala mesela Rodrigo işte çok varlık gösteremedi, Arda oynayacak. Şimdi Arda orada oynamadı ki. Hani Rodrigo'nun varlık göstermesi ya da göstermemesi Arda Güler'in oyuna girip girmemesiyle alakası yok. Zaten başka bir türlü şekilde oyuna girdi Al Hilal maçında. Basın hala aynı kafada gidiyor ama nedendir bilinmez, hala Arda Güler'i İspanyol basını sahada oynatmaya çalışıyor. Şimdi değişik bir haber var. İşte günün konusu, yani bugünün en önemli haberlerinden biri bu. Şimdi As gazetesi bir anket yayınladı. Bir anket yaptı daha doğrusu. Bu anketin sonuçlarını da açıkladı. Sağ kanatta kim oynamalı? Sağ kanatta Rodrigo var. İşte Arda Güler var tabii ki seçeneklerin arasında. Şöyle bir bakayım.
Brahim Diaz var e, seçeneklerde. Şimdi katılımcıların yüzde altmışı sağ kanatta Arda oynamalı demiş. yüzde on sekizi Rodrigo'yu tercih ederken yüzde altılık kesimde Brahim Diaz'ı tercih etmiş. Ama şimdi e, bu ankette şöyle de bir şey var. Anketin içerisinde çok ilginç ki Tchouaméni var, Valverde var, Bellingham var, Modric var, Ceballos var, <laughs> Rüdiger, yani bütün takım var yani. Rüdiger falan da var. Onların böyle oranları bayağı artık sıfır noktalardaydı da. Yani bütün takımı koymuşlar. Sağ kanatta kim oynamalıya? E, insanlar geçen seneden e, kaldığı için en çok orada kim oynadı geçen sene? E, Rodrigo'dan sonra Arda Güler oynadı. Tabii ki herkes Arda Güler'i. Sonra da şöyle giriyorlar haberi. Bunu Türk basınında da çok yanlış verdiler. İşte Arda Güler, e, İspanyol taraftarlar Arda Güler'i sağ kanatta görmek istiyor. Hayır, sen sağ kanat için seçenek sunmuşsun. Arda Güler var, millet Arda'yı seçmiş. Belki sol kanat için sunsaydın millet gene Arda'yı seçecekti. Yani katılımcıları bir şeye yönlendirmişler. O yönlendirmeye göre de bir e, kendilerince bir çıkarım elde edip onun üzerinden de işte Arda Güler sağ kanatta görülmek istiyor gibi bir hava yaratılmış As gazetesinde. Neden böyle bir şey yaratıldı? Emin değilim ama sonra da aklıma da şu geldi. Sağ kanatta oynayan bir futbolcu hangi numarayı alamaz diye düşündüm. Bunlardan birinin de on numara olacağını <laughs> biliyorum. Belki de Mbappe'nin menajerleri tarafından, ya bu tamamen bir şey bu arada. Yani bir iddia da değil. Sadece beyin fırtınası, aklıma gelen bir şey. Ama böyle durumlarda da insanın aklına da her şey geliyor. Belki de Mbappe'nin menajerleri bilerek böyle bir anket yaptırdı ve hani Arda Güler'i daha fazla sağ kanatta görmek istiyor gibi e, haberleri basına sızdırıp, e, basına verip, hem de As gibi büyük bir gazetede, işte Xabi Alonso'nun da kulağına su kaçırıp işte Arda Güler'i sağ kanatta da oynatmaya devam ettirip e, belki de bu on numara forması verilecek ya, orada en azından Mbappe'nin güçlü rakiplerinden birinin elenmesine yardımcı olmak istiyorlar. Belki de böyle bir şey olabilir. E, bu tamamen benim teorim. Bir iddia, hiçbir kanıtım yok tabii ki de, ama bu haberi soruyu farklı sorup, yani As gazetesi soruyu başka sorup ama soruya verilen cevabı çok başka bir şekilde e, haberleştirip yansıttığı için de insanın aklına bir sürü şey geliyor. Bir gazeteci olarak en azından benim aklıma bu soru farklı, haberin verilme şekli farklı deyince aklıma başka komplolar geliyor. Onu da söyleyeyim. Hepinize teşekkür ediyorum kıymetli dostlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, e, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden herkese sevgiler, saygılar.